Bugün sizlere yeni bir bahçe kurumunda birlikteyiz. Bahçeyi kurmadan önce neler yapmamız gerekir sizlerle paylaşmak istedik. Birincisi, bahçeyi kurmadan önce yerde görmüş olduğunuz gibi çok derin bir patlatma çektik. Yaklaşık 1 metre kadar derinliğinde hiperle patlattık biz bu bahçeyi. Tabii bu patlatmayı biz genelde havalar, yağışlar başlamadan önce yapıyoruz ki patlatma olsun. Yağışlardan sonra bir hiper veyahut da patlatma çekilmez, bu çizer oluyor. Toprağı yeterince patlatmayıp hatta zararı bile olabilir. Kuru havada hiper çektikten sonra arkamızda gördüğümüz kepçeyle bu bahçeye yaklaşık burası 1000 dönüm civarı dikiyoruz şu anda. Bu kepçeyle de 1,5'a 1,5 civarı olacakmış gibi çukurları açıyoruz. Çünkü çukur derinliği çok önemli. Eğer siz bir ev yapacağınız zaman üstüne kat çıkacaksanız temelini sağlam yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu aynı bir ev yapmak gibi bir şey. Baştan patlatmayla biz bunu patlattık. Derin alanın tamamını patlattık. Bu da yetmedi. Kesinlikle ve kesinlikle biz çukurları arkamızda gördüğümüz gibi birebir veyahut da 1,5'a 1,5 gelecekmiş gibi. Tabi burada alanımız çok büyük. Yaklaşık bu kepçeden 3 tane var burada çalışıyor. Biz 1,5'a 1,5 civarında yapıyoruz. Birebir de yapabilirler. Böyle büyük kepçeyi bulamayan arkadaşlar da bunun bir küçükleri var. Onunla da yapabilirler. Önemli olan, bak burada fark ediyorsanız biz birincisini alıyoruz, kenara koyuyoruz. İkincisi tekrar toprağa derin bir şekilde 1,5 metreye yakın bir şekilde inerek üzerini kapattırıyoruz. Amaç burada 1,5 metreye kadar inip kapatmak. Eğer siz 1 ila 1,5 metreye inerseniz zaten yağmurlarla o daha fazla da alttan patlamış olacak. Buradaki mantık şu arkadaşlar. Biz ekimde kültürel işlemlerimizi yaparken bir tarlayı 30 ila 40 santim, en fazla 50 santim sürüyoruz. Binlerce yıl toprağın altına 50 santim altına inilmemiş bir kaymak tabaka oluşuyor ve orada sert tabaka oluşuyor. Siz ceviz bahçesi gibi geniş köklü, çok yayılan ve dibe doğru giden bir meyve türü dikeceğiniz için siz 30-40 santim, 50 santimlik derinlerle ve toprak işlemesiyle bu ağaçları çok uzun süre büyütemezsiniz. O bahçeniz çok fazla ticari olmaz. Onun için kazık kökü çok olan bu tip bahçelerde, ağaçlarda kepçe kullanırsanız ağaçlarınız çok hızlı büyüyecek.
Hani biz her zaman diyoruz dekarda 500 kilo almamız gerekir. Ortalama 7. yılda dekarda 500 kiloya ulaşmamız için muhakkak ki altyapıda, dikimde, toprak işlemede kepçeye ve hipere patlatmaya, yani tarlamızı patlatmaya çok dikkat etmemiz gerekir. Ancak bunu doğru yaptıktan sonra bizim sulamamızın, gübrelememizin ve budamamızın önemi çok artacak. Eğer siz bahçe kurarken hiperle patlatmamış iseniz, kepçeyle de 1 metreye 1 metre veyahut da 1,5'a 1,5 o bölgeyi patlatmamış, kazmamış iseniz o ağacınızdaki gelişme çok yavaş olacak. Yani kepçeyle kazılanla arasında iki kata yakın fark olabilir. Bu ticari olan bahçelerde biz bunu önermiyoruz. Hele bu bahçemizdeki gibi biz burayı Allah nasip ederse 2000 dekar civarında yapacağız. Bu sene 1000 dekarını kurguluyoruz. Altyapıyı çok güzel yapıp bundan sonra 7. yılda biz 500 kiloya burada çok rahat bir şekilde geleceğimize inanıyoruz. Bu bahçemizin bizim kurulumu 7'ye 5. Biz burayı 7'ye 5 yaptık. Yani çit şekli dikim. Bizim her zaman önerdiğimiz gibi toprak yapısına göre değişmeyle birlikte 7'ye 4, 7'ye 5, 8'e 4, 8'e 5 gibi dikim sıklıkları dekara 25-30 tane. Zayıf topraksa 7'ye 4'e kadar da yapabilirler hızlı büyümeyen yerlerde. Dikmelerini tavsiye ediyoruz. Dünya genelde çit şekli dikime önem verdiği için biz de burada bu yılki 1000 dekarlık bölümü 7'ye 5 yapıyoruz. Önümüzdeki yılda hemen yan tarafımızda yine bu sene yetiştiremedik tamamını. Orayı da dikerek 7'ye 5 bir chandler bahçesi yapacağız. Bu arkamızda gördüğümüz kepçeyle toprak işlemeyi sizle tekrar paylaşmak istedim. Bununla alakalı çok sorular geliyordu çünkü nasıl yapalım, toprağı nasıl işleyelim diye. Bununla alakalı da sorular gelince program yapma gereğini duyduk. Tabii tarif etmek başka. Arkamızdaki kepçeyi de sizlerle paylaştık ki eğer de sizin de imkanınız varsa böyle büyük bir hatta bir küçüğü de olabilir hidromek kepçelerle. Siz de derin toprak işlemesini yaptıktan sonra bundan sonra sulamada, gübreleme, budamada hata yapmazsanız çok rahat bir şekilde 700, 500 kilolara 7 yaşında ulaşabilirsiniz. Bu işin temeli. Aslında çok zor da bir şey değil. Her zaman dediğimiz ceviz dikmek, ceviz bahçesi kurmak çok kolay arkadaşlar. Bundan sonra maraton başlıyor. Eğer siz bu maratonu koşacaksanız, yorulmayacaksanız parkur doğru olması lazım. Yani bu altyapıyı doğru kurmanız lazım. Aksi takdirde çok uzun yıllar telafi edemeyeceğiniz problemler yaşarsınız. Siz dikmeden önce hiper çekmezseniz, kepçeyle patlatmazsanız zaten bunu bir daha ağaçlar büyüdükten sonra yapmanız olanaksız.
Her taraf kılcal kök olacağından dolayı hiper de sokamayacaksınız, kepçeyi zaten sokamayacaksınız. Yani siz isteseniz de bahçeyi büyük oranda düzeltemeyeceksiniz. Onun için bu hataları yapmama adına ilk kurulumda bahçe nasıl kurulur, kepçeyle nasıl açılır ve kaça kaç dikilir sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Bir başka programda buluşmak üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.